Merhaba arkadaşlar. Bugün size evde viski yapmayı öğreteceğim. Chivas yapacağım ben. Ee, bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet kocaman bir şişe. Ben Biyotek kullanıyorum. Biyotekno marka etil alkol, tarımsal kökenli olacak. Ee, bildiğiniz marketlerden, büfelerden almanızı tavsiye ederim. Çünkü bunu sadece büfeler ruhsatla satmaktadır. Onun dışında interneti ben almadım, önermiyorum da. iki adet kesme şeker <clears throat> ve bir beş yüz milyar, milyar <laughs> söyleyemedim. Ee, su şişesi. Anladım siz. Ee, ben hazır su kullanmıyorum. Çoğu insan hazır su kullanıyor ama ben çeşme suyunu tercih ediyorum. Niye hazır su kullandıklarını da anlamış değilim. Muhtemelen hazır su içimi rahat olduğu için tercih ediyorlar herhalde. Çeşme suyu klorlu olduğu için biraz sert oluyor. Muhtemelen onun için olduğunu düşünüyorum. Ben kullanmıyorum. Ee, su bir litre nokta otuz mililitre e, kullanacağız. Öncelikle ben e, şişede su, suda şey şekeri eriteceğim. Şöyle otuz mililitre suyumuzu koyalım. Ben otuz olarak şurayı baz alıyorum. Bilmiyorum doğru ya da yanlış yapıyorum. Yani yarıdan biraz fazla olacak su. Bunun içine şeker atayım ki ben diğerlerini hazırlayana kadar bu erisin, biraz çalkalayalım. Bu erir şimdi. Şişemizin içine önce kapağı açabilirsek tabii etil alkolümüzü döküyoruz. Bu biraz zaman alıyor ama şöyle söyleyeyim, ben viski yapıyorum. Ben çok da mutluyum. Bildiğiniz Chivas içiyorum. Yani Chivas'tan hiçbir farkı yok tadının. Şu ana kadar hiçbir rahatsızlığını ya da sıkıntısını çekmedim. İki yıla yakın zamandır etil alkol kullanıyorum ben. Ee, biliyorsunuz alkole gelen zamlardan sonra ne yazık ki artık büfelerden alkol alamaz hale geldik. Şu ana kadar ben bir rahatsızlığını görmedim. Sadece e, şöyle söyleyebilirim. Etil alkolle yaptığım rakıda midemde şişkinlik hissediyorum. Viskide hiçbir şey hissetmiyorum ama o rakının anasonu ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Rakı yaparken de bu şekilde anason kiti alıyorsunuz. E, viski kiti alır gibi. E, onun anason kiti ile ilgili biz, ben rahatsız olduğumu düşünüyorum. Benim bünyeme iyi gitmediğini düşünüyorum. Çoğu içen insan hiç rahatsızlık yaşamıyor ama ben rahatsız oluyorum. Dediğim gibi Chivas ya da e, Jack Daniels seçimi yapabiliyorsunuz. Kitte ben Jack Daniels yerine e, Chivas aldım. Aynı şekilde e, bunun ücreti e, şöyle söyleyeyim, bak size fiyatlarını da söyleyeyim. E, etil alkolü altmış liraya alıyorum. E, Chivas'ı da kitini de yirmi beş liraya alıyorum. Yani yaklaşık seksen beş liraya mal olmuş oluyor.
Öyle söyledim. seksen beş liraya iki litre Chivas'ım olacak. Arada bu şekeri de karıştıralım. Bu da erisin. Şekerin iyice erimesi şart. Evet. Bunu döktük. Bir iki damla kalmış sanki. Damlaları <laughs> ziyan etmeyelim. <laughs> Ay, yanlış kapak. Neyse. Heyecan yaptık. Şimdi kitimizi alıyoruz. Etil alkolle kiti karıştırmamız gerekiyor. Evet. Başardım. Kitimizi de döktük. Görüyorsunuz Chivas rengini aldı. Bunu çok iyi çalkalamamız gerekiyor arkadaşlar ve içinde hiçbir şekilde hava kalmaması gerekiyor. Bu çok önemli. İyice çalkalıyoruz. Oh, mis gibi <laughs> Chivas kokusu geldi. Bu şişeyi de Migros'lardan alabilirsiniz. Ben Migros'tan almıştım. Kaç aldığımı inanın hatırlamıyorum. Bak şimdi ses duyacağız. Ses çıkmadı. Bu şekilde gazını alarak birkaç defa karıştırıyoruz. Ben her içmeden önce de karıştırıyorum. Onu da belirteyim. İçeceğim zaman içmeden önce mutlaka karıştırıyorum. Ondan sonra içiyorum ve genelde ben kapağını açık bir şekilde bekletiyorum bunu bekletirken ki içindeki gaz çıksın, içinde gaz kalmasın diye. Şöyle. Bunu bir iki hafta bekletirseniz tadı daha lezzetli oluyor. Ama benim gibi aceleci biriyseniz <laughs> ben ne yapıyorum? Yapıyorum. Yarım saat sonra içmeye başlıyorum. Şimdi şekerli suyumuzu atalım. Bu otuz mililitre olan suyumuz. Şekerli suyumuz. Bir litre daha yapacağız. Ben buradan doldurarak yapıyorum. Şöyle. Şöyle daha. İşte bu. Bunu da bu şekilde koyduk. Tamamdır. Şimdi tekrar çalkalıyoruz. İyice çalkala babam, çalkala. Nasıl köpürüyor ama.
Biraz havası çıksın. Bir kere daha çalkalayacağım. Ne kadar çok çalkalarsanız o kadar güzel oturur tadı. Ve evet. Evet, viskimiz hazır. Ben bunu bu şekilde yarım saat bekleteceğim. Yarım saat sonra içmeye başlayacağım. Ama e, bitirene kadar da ben kapağını kolay kolay kapatmıyorum. Bu şekilde açık bırakıyorum ki içindeki gaz sürekli çıksın. Ama içmeden önce dediğim gibi mutlaka çalkalıyorum. Tadı daha iyi oturuyor o zaman. Afiyet olsun.